Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 9. sınıflar temel dini bilgiler dersimizin liselerimizde okutulan İslam 1 dersimizin 2. dönem 2. sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Bu dersimiz tüm sınıflarda seçmeli olarak okutulmakta. Kitabınızın üzerinde İslam 1 yazıyorsa doğru video izliyorsunuz. Şayet İslam 2 yazıyorsa 10. sınıflar videomuzu izleyebilirsiniz. Birinci sorumuza başlayalım. İslam hukukunun temel ilkelerinden iki tanesini yazınız. Şöyle yazalım. Birinci olarak adaletin gözetilmesi. Kendi aleyhimize de olsa adaletten asla şaşmayacağız. Adaletin zıttı zulümdür diyeceğiz. Tekliflerde kolaylık. İslam dini kişinin kaldırabileceği oranda ibadetleri yapmasını ister. Mesela hasta olanlar işte oruçları tutmaz, onun yerine para verirler. Onun gibi. Başka helallerde genişlik. Hepsini yazayım, aklınıza gelenleri yazın. Helallerde genişlik. Yani helal yiyecek içecek çoktur. Haramlar istisnadır. Onlardan kaçılacağız. Bir de cezalarda bireyselliği yazalım. Yani kim suç işlemişse cezayı o çeker. Yani annenin işlediği suçu baba, babanın işlediği suçu çocuk çekmez. Cezalarda bireysellik vardır. Bunlar İslam hukukunun temel kaideleridir sevgili arkadaşlar. Şimdi geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda efendim, hukukta bir hüküm vermek için delil gereklidir. Değil mi? Bir suçluyu, bir işte var olan durumu tespit etmek için bir delil gereklidir. Yani hakimin hükme nasıl ulaştığını gösteren meşru bir dayanağının olması gerekir. Bu delilin de bir kaynağı olmalıdır. İslam hukukunun dayandığı kaynaklara nokta nokta denir. Evet, İslam hukukunun dayandığı kaynaklar nedir diye soruyor sorumuzda. Edille-i şer'iyedir. Edille-i şer'iye. Yani şeriatın kuralları demektir. Bu da dört tanedir. Birincisi Kur'an'dır. İkincisi sünnettir. Üçüncüsü icmadır. Dördüncüsü kıyastır. Sınavınızda bu şekilde edille-i şeriye de sorulabilir. Edille-i şeriyeyi anlatın da denebilir. Ya da İslam'ın edille-i şeriye dört temel dayanağı nelerdir? İşte Kur'an'a bakarız, onu uygularız, sünnete bakarız, alimlerin kararına bakarız. Bir de var olan bir durumla diğer durum kıyaslanır. İşte hüküm vermek için hakim bu dört kaynağa başvurarak, İslam hukukunun dayandığı kaynaklara başvurarak hükmünü verir. Buna da edille-i şer'iye diyoruz. Geçelim üçüncü sorumuza.
Her dinin bir ahlakı yani karakteri, özü vardır şeklinde. İslam'ın ahlakı da hayadır. Evet. Yukarıda verilen hadisi İslam ahlakının gayesi açısından değerlendiriniz. Din güzel ahlaktır, Peygamberimiz öyle buyuruyor. Dolayısıyla dinin şöyle yazalım. Dinin temel gayesi, yani Allah insanlığa dini niçin gönderiyor? İnsanların hem bu dünyada hem de ahirette mutlu olmalarını sağlamak için. Mutlu olmalarını sağlamaktır. Tamam mı? Dinimizin gayesi bu. Yani buna saadeti dareyn denir. Yani iki dünyada da mutluluk, huzur. İslam ahlakının da gerçekleştirmek istediği nihai gaye budur işte. İslam ahlakı da iki dünyada da mutlu olmayı gaye edinmiştir. İnsanlar İslam'a inanırsa iki dünyada da nasıl mutlu olacak? Bunu açıklar. İşte bu yönün İslam ahlakı takva, hikmet, adalet, iffet gibi temel faziletler yoluyla insanların hem bu dünyada hem de ebedi hayatta saadete ulaştırmayı hedefler. Diyeceğiz ki İslam ahlakı takvalı, yani Allah'tan korkan, Allah'ı seven, hikmeti arayan, bilgiyi arayan, hikmeti arayan, adaletli, iffetli insanlar olmamızı, böylece bu faziletleri kazandığımız zaman hem bu dünyada hem de ahirette mutlu olacağımızı açıklar. Dolayısıyla kuru kuruya şey olmaz. Yani burada ne gerekiyor? Adalet olması gerekiyor. Adaleti yaparsanız işte mutlu olacaksınız. İffetli olursanız, namuslu olursanız, hikmeti, doğruyu, doğru bilgiyi ararsanız ve takvalı olursanız, yani Allah'ın en sevdiği kul olursanız hem bu dünyada mutlu olacaksınız hem de ahirette mutlu olacaksınız diye özetleyebilirsiniz.
Dördüncü sorumuzda Kur'an-ı Kerim'de eğer bir hususta anlaşmazlığa düşerseniz Allah'a ve ahirete gerçekten inanıyorsanız onu Allah'a ve Resul'e götürün. Onların talimatına göre halledin. Bu hem hayırlı hem de netice bakımından daha güzeldir. Verilen ayette söz edilen İslam'ın temel kaynaklarını yazınız diyor. Şimdi İslam'ın yukarıda da yazdım birinci temel kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. Allah'ın göndermiş olduğu son ilahi kitap. Yani Allah'ın sözleri, vahyi. Allah'ın sözlerine işte Kur'an-ı Kerim denir. Kur'an-ı Kerim'de 6666 ayet vardır. Bunların tamamı Allah-u Teala'nın bizlere göndermiş olduğu vahiydir. İkincisi de sünnettir. Sünnet ise Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in uygulamalarıdır. Ne demek bu? Diyelim Kur'an-ı Kerim'de namazı kılın buyurur. Peygamberimiz de namazı bizzat kılar, abdest alır, nasıl kılınacağını öğretir. İşte o sünnettir. Dolayısıyla İslam'ın iki temel kaynağı bir bütündür. Bunlar birbirinden asla ayrılmazlar. Beşinci sorumuz, terbiye ile ahlak arasındaki ilişkiyi iki cümleyle ifade ediniz. Şöyle yazalım. Terbiye kişinin davranışlarını toplumun değerlerine uygun hale getirmesidir, değil mi? Kişinin işte davranışları bozuk olursa ona nedir? Terbiyesiz derler. Peki ahlak nedir? Bu değerlerin içselleştirilip günlük yaşantıda devamlı, tutarlı bir şekilde daima sürekli yapmak, uygulamaktır. O zaman şöyle yazalım. Bir, terbiye kişinin davranışlarını toplumun değerlerine, şimdi yaşadığımız toplumun değerlerine uygun hale getirme sürecidir. Okullarda mesela eğitim öğretim sürecinde işte bizler sizlere öğretmenleriniz ne yapıyorlar? Toplumumuzun ahlaki değerlerini anlatıyorlar. İşte biz de o değerlere uyum sağlamaya çalışıyoruz. İşte böylece terbiyeli bir nesil yetişmiş olacak. Ahlak ise diyeceğiz. Ahlak ise kişinin öğrendiği bu değerleri içselleştirip, yani kabul edip içselleştirip yaşantısında tutarlı ve devamlı olarak yapmasıdır. Diyelim yalan söylemeyi kötü gören, kötü olduğunu öğrenen ve toplum içerisinde yalan söylemeyen bir kişinin hayatı boyunca bu yalandan uzak durmasıdır. İşte buna ahlak deniyor sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Terbiye demek ki toplumumuzun değerlerine uygun davranışlar sergilememiz. Ahlak, kişinin öğrenmiş olduğu bu ahlaki değerleri içselleştirip, kabullenip tutarlı ve devamlı olarak yaşantısında devam ettirmesidir. Geçelim 6. sorumuza. İman, ibadet ve ahlak arasındaki ilişkiyi kısaca açıklayınız. Normalde kısaca açıklanmaz ama size özetleyeyim bunu. İman, insanın Allah'a ve dini esaslara inanmasıdır. Altı temel iman esasımız Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kaza ve kadere iman. İman bir bütündür. Bunların tamamına inanmamız gerekiyor. Bunlardan birisini inkar ettiğimiz zaman dinden çıkmış oluyor insan. Şöyle yazalım. İman, insanın, kişinin Allah'a ve dinin, dini, İslam'ın inanç esasları dediğimiz dini esaslara inanmasıdır. Toptan hepsine inanmasıdır. İbadet nedir peki? İbadet ise işte bu inancın, inandığımız bu dinin gereği olarak yapılan davranışlardır. İnandığımız dinin, yani İslam'ın, değil mi? Gereği olarak yapmış olduğumuz ya da yapmamız gereken ya da yapacağımız tüm hepsi davranışlara ibadet deriz. Namaz kılmak da bir ibadettir. Efendim, anne babaya saygılı davranmak da bir ibadettir. Ders çalışmak da bir ibadettir. Yani bunların hepsi ibadettir. Peki ahlak? Ahlak ise işte iman ve ibadetin, inandığımız o altı esasın ve yaptığımız ibadetlerin, namazın, orucun, zekatın diyelim, kişide oluşturduğu güzel huy ve davranışlardır. Şimdi burada bazıları itiraz edebilir. Ya adam namaz kılıyor, gıybet yapıyor, işte faiz yiyor, içki içiyor, kumar oynuyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, iman dine girme aşamasıdır. Bir kişi iman, kelime-i şehadet getirip altı esası kabul ederse artık Müslümandır. Yani kimse onu dinden atamaz. İbadet ise namaz, zekat, oruç, hac, güzel davranmak, yalan söylememek, adaletli olmak, anne babaya iyi davranmak gibi. Bunları kişi yaparsa sevabını kazanır, yapmazsa vebaldedir, günahını kazanır. Ama dinden çıkmaz kabul ettiği sürece.
İşte ahlak ise inandığımız bu dinin iman esaslarının ve yapmış olduğumuz bu ibadetlerin davranışlarımızı değiştirmesidir. Bazılarında bu değişir, bazılarında değişmez. Şimdi aynı dersi dinliyorsunuz. Matematiği herkes aynı ölçüde anlıyor mu? O yüzden dini hükümleri de aynı kişilerin aynı şekilde öğrenmesi beklenemez. Aynı davranışları göstermesi sergilenemez. Çünkü Allah bu dünyada insanı imtihan için yaratmıştır. İyi ve kötü davranışları sergilesin diye imtihanı bazılarımız kazanacağız, bazılarımız kaybedeceğiz. Ancak en güzel özet şekilde iman, ibadet ve ahlak bu şekilde. Yedinci sorumuz, her şeyimizi borçlu olduğumuz ve üzerimizdeki bütün hakların sahibi olan Rabbimiz Allah'a karşı vazifelerimizden iki tanesini yazınız. Evet, bizleri yaratan, yaşatan Allah'tır. Öncelikle biz Allah'ı tanıyıp, bilip, iman etmek. Yani peygamberler gelmiş. Gelmese bile insan aklıyla bu evrenin, bu kainatın, bu insanların yaratılanı vardır diye Allah'ı aklıyla bulabilirdi. Başka Allah'ı tanıyıp bileceğiz değil mi? Allah'a ortak koşmamak. Bakın ikinci görevimiz. Mekkeli müşrikler Allah'a ortak koştular. Hem Allah'a inanıyorlar hem putlara tapıyorlardı. Dolayısıyla biz Allah'ın var ve bir olduğunu kabul edeceğiz. Buna da tevhid inancı denir. Tevhid. Allah'ın var ve bir olduğu. İnanmak insana hiçbir şey kaybettirmez, unutmayın. İnkar etmekse büyük bir zulümdür. O halde Allah'a karşı iki görevimiz var diyeceğiz. Allah'a ortak koşmamak, Allah'ı tanıyıp bilip ona iman etmek. Geçelim 8. sorumuza. Bir Müslüman Allah'a karşı vazifeleri olduğu gibi Müslümanın onun emir ve yasaklarını bizlere tebliğ eden Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'e karşı da vazifeleri vardır. Bu vazifelerden şimdi iki tanesini yazınız şeklinde. Peygamberimizi yine peygamberimize iman edeceğiz. Yani onun son peygamber olduğunu kabul edeceğiz. Getirdiklerine, yani Kur'an-ı Kerim'e getirdiklerine, şöyle yazalım, getirdiklerini tasdik edeceğiz. Kur'an-ı Kerim haktır diyeceğiz. Peygamberimiz Allah'tan getirmiştir diyeceğiz. İşte bu birinci maddemiz olsun. Peki ikinci maddemiz Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e karşı Peygamberimizin tebliğ ettiği hükümlere samimiyetle teslim olmak. Peygamberimizin tebliğ ettiği hükümlere Samimiyetle teslim olmak. Ne demek bu? Peygamberimiz Kur'an'ı anlatmış. Tebliğ değil mi? Onu açıklamış. Tebyin. Namaz kılın demiş. Şimdi biz bunu kılmasak bile kabul edeceğiz. Namaz vardır diyeceğiz. Zekat vermek. Vermesek bile kabul edeceğiz. İşte bu samimi bir Müslümanın beklenen davranışıdır. Adı anıldığı zaman salavat getirmek. Yine peygamberimize karşı nedir? Davranışların sünnetlerini yerine getirmek. Yani Peygamberimiz mesela namazlardan önce ve sonra sünnet namazlar kılmış. Ramazan ayı dışında oruçlar tutmuş. Bunları da yerine getirmemiz lazım. Onu örnek aldığımız sürece. Bir Müslümanın Kur'an-ı Kerim'le ilgili vazifelerinden iki tanesini yazınız. Şimdi Kur'an-ı Kerim Allah'ın son ilahi kitabı dedik değil mi? Şöyle yapacağız. Kur'an'ın okunuşunu öğrenip, Kur'an-ı Kerim'in okunuşunu Arapçasından öğrenip okumak ve anlamak. Çünkü Kur'an-ı Kerim okunmak için gönderilmiş. İlk ayeti ikra'dır, oku. O halde bizler Müslümanlar olarak Kur'an-ı Kerim okumadan Allah'ın huzuruna varırsak Allah bize ne diyecek? Size Kur'an gönderdim, okudunuz mu? Öğrendiniz mi? O yüzden Kur'an-ı Kerim'i az da olsa Arapçasını bilmiyorsak Türkçesinden, kitabınız yoksa internetten Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlayıp hayatımıza uygulamamız gerekiyor. Kur'an'a hürmet etmek. Hürmet etmek yani saygı göstermek. Abdestsiz elimize almamak değil mi? Onun içerisindeki ayetlerin Allah'ın sözleri olduğunu unutmamak gerekiyor. Son sorumuza da değerli arkadaşlar İslam ahlakının gayesini sorduk. İslam ahlakının gayesi insanın hayır yönündeki davranışları tercih etmesini, hayırlı olan, Allah'ın hoşuna giden, insanlığın yararına olan davranışları tercih etmesini ve şer olan, yani parantez içerisinde kötü yazayım unutmayın, şer olan davranışlardan kaçınmasını sağlamaktır. Yani şeytana uymayın, Allah'a uyun demektir. Mesela adaletli olun, zalim olmayın. Mütevazı olun, kibirli olmayın. Tasarruflu olun, cimri olmayın. Vatansever olun, vatan haini olmayın. İşte bunların tamamı İslam ahlakının gayesidir. Evet sevgili arkadaşlar, kanalımızda bu dersimizin tüm konu anlatımlarını ve diğer derslerimizi izleyebilirsiniz. Hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz.